Kıymetli misafirlerimiz, efendim Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız aramıza katıldılar. Sayın Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tüm misafirlerimizi yerlerine davet ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı münasebetiyle Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce Beyefendi ev sahipliğinde burada buluştuk. Bize hoş geldiniz diyerek bayramımızı tebrik ederek mikrofonu Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza arz ediyorum efendim.
Ayağının tozuyla. Çok saygıdeğer Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız, çok değerli Gazeteciler Birliği Başkanımız aynı zamanda, çok kıymetli basın mensupları, değerli misafirlerimiz, kıymetli katılımcılar. Her birinizi bu güzel bayram günü, neyin bayramı? Basın bayramı. Basın bayramında sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Basın bayramınız hayırlı olsun. Değerli katılımcılar, kusura bakmayın. Ankara'dan var gücümle ancak yetişebildik. Onun için kusura bakmayın, biraz zamanı geciktirdik. Değerli arkadaşlar, malum gazetelerde, radyo ve televizyonlarda çalışan tüm arkadaşlarıma çalışmalarında başarılar diliyorum. Mesleklerini icra ederken hayatlarını kaybeden basın mensuplarımıza Cenab-ı Mevla'dan rahmetler diliyorum. Mevlam gani rahmet eylesin. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki toplum içerisinde bireyler arasındaki ilişkiyi düzenleyen en önemli kavram iletişimdir. Bir toplum içinde yaşayan her insan farkında olsun veya olmasın birbirleriyle iletişim, iletişim halinde olmak zaruretidir. Adeta mecburdur. Duygu, düşünce ve hayallerini, sorunlarını birbirlerine iletişimle aktarırlar. İletişimle insanlar birbirlerini anlarlar. Sorunları paylaşırlar. Problemleri çözümler üretirler. Hani bize bir halk tabiri vardır. İnsanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşılmış diye. Bu iletişimdir. Yanaşmaktır, birbirini anlamadır.
Dolayısıyla bu anlamak problemleri çözmeye vesile olur. Eğer birbirimizi anlayamazsak problemleri çözme imkanı söz konusu olamaz. Yani insan hayatının merkezinde iletişim vardır, dayanışma vardır, birbirini anlama vardır, birbirini dinleme vardır. Bu düşünceyle haberleşme ve haber alma ihtiyacı insanoğlu için en eski çağlardan beri elzem bir durum olmuştur. İletişim aslında toplumsal düzeni sağlayan kişinin hem biyolojik hem de toplumsal bir ihtiyacıdır. Bu sebeple tarih boyunca insanlar hep iletişime önem vermişler ve sürekli iletişim halinde olmuşlardır. İlk insanların mağara duvarlarındaki resimleri birbirine bir şeyler anlatmak için bir araç olarak kullanmışlardır. Bunun yanı sıra duman, ateş, güvercin bile anlaşma aracı olarak kullanılmıştır. Hem anlaşma hem de haberleşme aracı. Günümüz dijital çağında ise radyo, televizyon haberleşmeye getirdiği yeni düzende bilgiye ulaşmak geçmişe nazaran çok daha kolay hale gelmiştir. Üstelik doğru bilgiye ulaşmak çok daha kolay bir noktaya ulaşmıştır. Bu konuda basın çalışanları toplumumuzun doğru habere ulaşması için büyük önem arz ettiğini hep birlikte bilmekteyiz. Bugün gerek basılı, gerek görsel ve gerek dijital medya olmadan bir dünya tahayyül etmek mümkün değildir. Hayatımızda tartışmasız bir yer olan basın, ülke olarak gelişmemizin, kalkmamızın, güçlenmemizin ve hedeflerimize ulaşmanın en önemli kurumlarından biri olduğunu buradan söylemekte büyük mutluluk duyuyorum. Kıymetli basın mensupları, Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak yedi yirmi dört esasıyla çalışıp şehrimiz için ürettiğimiz projeleri ve hizmetleri Sakaryalı kardeşlerimize siz sayesinde ulaşıyoruz. Yaptığımız faaliyetler sizinle görülüyor. Yaptığımız faaliyetler sizinle duyuluyor. Onun için sizlerin kıymeti bizim için çok çok ileridedir. Biz sizinle destek teması içinde çalışıyoruz. Bir açılışa gidiyoruz, oradasınız. Bir tanıtıma gidiyoruz, oradasınız. Bir hasada gidiyoruz, oradasınız. Bir dikime gidiyoruz, oradasınız. Yani neredeyse adım adım hep beraber bu hayatı yaşıyoruz. Öyle zaman oluyor ki ailelerimizden daha çok sizleri görüyoruz. Sizlerle birlikte oluyoruz.
Bizler çalışmaları gerçekleştiriyor, sizler ise çalışmalarımıza hızlı ve doğru bir şekilde hemşehrilerimize iletiyorsunuz. Mesela Sakarya'mızda başlattığımız kiralık bisiklet rüzgarı sizlerin destekleriyle, paylaşımlarıyla şehrimizin bu projeden haberi oluyor ve bizler hemşehrimizin yoğun ilgi ve talebiyle karşı karşıya kalıyoruz. Malum o bisikletlerimiz bin bisiklet getirmiştik. Bakanlık bize verdi. Hemen hemen yarıdan fazlası kiralandı. Neyle oldu? Sizlerin ciddi manada duyurmasıyla oldu. Dolayısıyla yine sizin sayenizde hep birlikte Türkiye'de yıllardır süregelen büyük algıyı yıktık arkadaşlar. İnsanlar artık endüstriyel kenevirin ne olduğunu, niçin bize öcü gibi gösterildiğini, neden yıllarca ekimi yasaklandığını, endüstriyel kenevirin faydalarını artık çok iyi bildiğini sizin sayenizde öğrenmişlerdir. Yani öcü artık bir nimet, öcü bir mucizevi bilgi olduğu ortaya çıkmıştır. Örneğin depremi konuşabiliriz. Şubat ayında gerçekleşen asrın depreminde, deprem bölgesinde yedi yirmi dört çalışan arkadaşlarımız bizlere oradan doğru bilgileri aktardılar. Olası bir deprem anında doğru bir şekilde yaklaşıp en az zararlı atlatma, atlatma noktasında hemşerimiz sizlerin desteğiyle teskin oldular. Basının Türk milletinin milli mücadele ve on beş Temmuz gibi olağanüstü dönemlerde ortaya koyduğu milli duruş ve vazife aşkı ise ayrıca takdire şayandır. Malum on beş Temmuz'un en baş mimarı, telefonla canlı yapan basın mensubumuzdur. Huzurlarınızda bir daha tebrik ediyorum. Şahsım, şahsım ve Sakaryalı olarak kendilerini yürekten kutluyoruz. Basının en temel görevi doğru ve güvenilir bilgiyi vatandaşlarımıza aktarmaktır. Bu kapsamda sizler toplumumuz için kıymetli bir görev ifa ediyorsunuz. Görevinizi yerine getirirken elbette birçok zorluklarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Sizin bizlere destek verdiğiniz gibi bizler de size her konuda destekçi olduğumuzu biliyorsunuz ve bundan böyle de destek vermeye devam edeceğiz. Bu birliktelik şehrimiz için, vatandaşlarımızın güvenli bilgiye ulaşmaları için önem arz etmektedir. İşte siz bu denli kıymetli bir görevi üstleniyorsunuz. Hem de yaz kış demeden, yağmur çamur, güneş kar dinlemeden en doğru bilgiyi en doğru şekilde vatandaşlarımıza iletmek için çalışıyorsunuz. Onun için Mevlana'nın şu güzel sözünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Mevlana Hazretleri ne diyor? Dost ise düşünme, ver ömrünü gitsin. Dost değilse hiç bekleme, yol ver gitsin. Dolayısıyla bizim desturumuz budur inşallah.
Dostla basının başının saati. Dost değilse ne uğraşıyorsun ya? Yol ver gitsin basın işine. Sizler bizim için bu yolda yürüdüğümüz dostlarımızsınız. Basınımızla bugüne kadar aksi bir şey düşünmedik. Aksi şeyler de olmadı. Yan yana omuz omuza çalıştık. Bundan sonra inşallah böyle çalışacağımıza inanıyorum. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da üzerine düşen görevi eksiksiz yerine getireceğinize inanıyorum. Bizlere verdiğiniz destek için her birinize ayrı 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 teşekkür ediyorum. Çünkü bu işin perde önünde olan var, perde arkasında olan var. Mutfakta olan var, misafir odası olan var. Görünenler var, görünmeyenler var. Biz bir aileyiz. Hem de dört yüz civarında ciddi bir Sakarya'daki basın ailesiyiz. Onun için bütün arkadaşlarımı yürekten kutluyor, tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, sözlerimi toparlarken basınımız bu topraklarda olup biteni doğru ve tarafsız bir şekilde gündeme taşıyarak şehrimizin ve ülkemizin kalkınmasına, güçlenmesine ve markalaşmasına katkı vermektedir ve katkı vermesini temenni ediyor. Bundan sonra vereceğine inanıyorum. Çünkü sizler bu toplumu moralli hale getirirseniz, eğer bu topluma moral verirseniz, bu topluma ufuk açarsanız, bu topluma şevk verirseniz, bilin ki bu toplum huzurlu, çok daha gayretli ve başarılı bir toplum olur. Tam tersi, toplumu demoralize ederseniz, her şey yanlış, her şey kötü, orası kötü, burası kötü, orası şöyle, orası böyle, devamlı toplumu demoralize eden bir takım yayınlar yaparsanız toplum ne olur? Şevki kırılır. Yaşam için yaşam şevki kırılır. Onun için bu toplumun yaşam şevkini güçlendirecek olan sizlersiniz. Sizleri bir daha tebrik ediyorum, kutluyorum. Bunu gerçekten yürekten söylüyorum. Değerli katılımcılar, bu yolda emek veren tüm çalışanlarımıza şahsım, kurumum ve tüm Sakarya adına sizlere bir kez daha şükranlarımı sunuyorum ve askeriyede bir güzel söz vardır. O sözle sözlerimi toparlıyorum. Ne diyor? İstihbarat yapılmamış haber, haber değildir. Bunun için sizlerin çok önemli bir görevi ifa ediyorsunuz. Bu görevi yaparken mutlaka istihbarati bilgilere dayanıyorsunuz. Onlarla istifade ediyorsunuz. Ama istihbarat yapılmamış, Delilleri ortaya konulmamış haberi topluma yayıp toplumu hiçbir şekilde farklı bir şekilde yönlendirmemek lazım. Ben bu duygularla bu güzel gazeteciler ve basın mensupları bayramının yirmi dört, yirmi dört Temmuz bayramının hayırlı olması temenni ediyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.